Arkadaşlar merhaba. Pençe Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. üç yaşında olan hünnap meyvesi fidanını görüyorsunuz. Çok güzel tutmuş. Tabii ki bu sene verim az. İklimden dolayı. Diğer videolarda anlattığımız gibi. Değerli arkadaşlar, yanında bir tane daha hünnap ağacımız var. Görüyor musunuz? Hemen şurada. Onda da meyveler var. Bu havayı köklendirme olan ağacımız. Şimdi bak buradan gördüğünüz gibi boydan boya gövde gidiyor. Peki havayı köklendirme nasıl? Şuradan kökten geliyor kalınlığı, görüyorsunuz mu? Şurada havayı köklendirme yapmıştık. Ve şuradan yeni bir fidan, nasıl bak kalınlığına bakın. İki buçuk yaşında bu. Buradan çıkıyor ve meyveler buradan vermeye başladı. Ve ağaç kendini toparladı. Peki bunun arasındaki fark sadece havayı köklendirme? Tabii ki değil. Değerli arkadaşlar bakın, buradaki meyvelerin hepsi olgunlaşmış çoğu. Çok güneş görüyor. Yani bu meyvelerde e, güneş çok önemli bir faktör. Burada bak az güneş gören meyvemiz olgunlaşmamış daha. Az da vermiş biraz da tabii. Birazcık da bakayım şeylerini, boylarına. Boy farkı yok çünkü sulamadan ikisi de nasibini almış güzelce. Ama gel gelelim e, olgunlaşmada güneş gören yer daha güzel, daha canlı. E, burada da az güneş gören yer birazcık daha bak yapraklar eğilmiş. Tabii ki de bu dalı keseceğiz biz bu kayısının. Budama yaparken yönünü açacağız. Geçen sene bu da tabii kapalıdı. Önünü açtıktan sonra çok güneş gördü ve kendine geldi. Şuradan kamerayı birazcık daha sizin göreceğiniz şekilde ayarlayayım arkadaşlar. Şöyle göründüğü gibi her tarafı güneş görüyor ve kendini açıldıkça açıldı. Geçen sene tabii bu kadar değildi. Şimdi değerli arkadaşlar bu üç yaşında ama bu tabii iki buçuk yıldır ektiğim için, ama gövdesi de tabii bir buçuk yaşında olsa dört beş yaşında tabii hünnap meyvesi. Ama biz tabii ki iki yıl kar ettik ve meyvemizi, ağacımızı böyle yaptık. Havayı köklendirme yaptığımız için.
Bunun boyu da gidiyor. Tabi kayısı bırakmıyor. Değerli arkadaşlar, güneş, su, toprak her zaman önemli. Bunlara bakacağız. Hünnap meyvesi. Oh, açıldıkça açılmış. Seneye tabi birazcık daha bunu e, diğer videolarda anlattığım gibi bu sene e, budamayı az yapacağım. E, gövdelerin güçlülüğü bu kadar yeterli benim için şu an. Birazcık da yan dallarını, şu kanatları güçlendireceğiz. Hünnap meyvelerimiz böyle kalıversin. Aa, bir tane de burada var. Onu da göstereyim size. O da havayı köklendirme yaptığımız hünnap ağacımız. O tam güneş görüyor. Arkadaşlar, o da burada. Muhteşem o. Onu da göstereyim. Arkadaşlar, kendinden emin, iri iri böyle meyveleri iri iri, yani küçük meyve ama güçlü, yani güçlü, çekirdekli olan meyve yetiştirmiş. Bunlar, bunu birazcık daha fazla budayabilir miyim? Gövdesi nasıl, yeterince kalın mı? Onu birazcık daha budayacağım bu sene. Gövdesi daha tam kalınlığa gelmedi. Yani e, meyvelerin önemli olan gövdeleridir yani. Gövde ne kadar güçlü olursa meyve daha çok verir. Yani bir iki sene tabii ticarette yapanlar yapmaz da, yani hobi olarak bizim yaptığımız hobi gibi ticarette uğraşmayan insanlar e, bunların ağacın e, ileriye dönük e, verimliliği için gövdelerini güçlendirirler. Biz de o açıdan gövdelerini güçlendirmeye çalışıyoruz. Hünnap meyvemiz burada. Bir tane de ileride var. Onu da göstereyim size. Biraz gezelim. Burada fasulyeler var. Bu sene domates fazla olmadı. Ege bölgesi tarafında. Şimdi diğer hünnap ağacımız burada. Bu da iklimden dolayı geçen sene çok meyve vermişti. Yani yaşına göre. Bu sene tabi biraz sulaması az oldu herhalde bunun. Suyu uzak kalıyor. Ondan dolayı bu sene meyve vermedi. Döktü meyveleri. Değerli arkadaşlar, iklim her yere etkiliyor. Bakın yani yaprakların kuruluğuna bak. Yani biraz ne kadar şey olsa da yakmış yani. Güneş yakmış bunu.
Bunu ne yaparız? Değerli arkadaşlar, bunu da gövdesi çok kalın değil. Bunu da e, yine budayacağım ben. Sağlam bir budama yapacağım. Ve gövdesini güçlendireceğiz. Gövdeye bakıyoruz tabii her zaman. Bu hünnap ağacımız da böyle arkadaşlar. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone, bir beğeni atmayı da unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.